Merhabalar, bu videoda SMTP User Enumeration temellerini göreceğiz. Bu videodan sonra SMTP User Enum tarzı araçların Verify, Recipient ve Expand modlarının nasıl çalıştığını biliyor olacaksınız. Verify, belli bir kullanıcı adını veya e-posta adresini doğrulamak için kullanılıyor. Kullanıcı mevcutsa 250 OK, değilse 550 No such user here tarzında bir mesaj dönüyor. Burada dönecek mesaj değişebilir. Her sunucunun farklı bir mesajı oluyor. Burada hello, sunucuya bağlandığımızı ve işlem yapmak istediğimizi belli etmek için kullanılır. Daha sonra verify kullanıcı adı at alan adı şeklinde tam bir mail adresi formatında karşı tarafa bu kullanıcının olup olmadığını sorarız. Eğer bu kullanıcı mevcutsa sunucudan 250 Fiona tarzında bir mesaj gelir. Burada hep tarzında diyorum çünkü gelecek mesajlar dediğim gibi değişebiliyor. Bundan sonra recipient to ile enumeration var. Aslında burada karşı tarafa bir mail gönderme girişiminde bulunuyoruz. Kullanıcı mevcutsa yine 250 OK mesajı geliyor. Değilse 550 unknown user gibi bir hata mesajı dönüyor. Şimdi mail göndereceğimiz için öncelikle mailin kimden geldiğini belirtmemiz gerekiyor. Mail from'la bunu belirtiyoruz. Daha sonra recipient to ile kime mail göndereceğimizi belirliyoruz. Yalnız bunu yaparken login olmamızı isteyebilir. Duruma göre login olmamız gerekir. Expand ise belli bir e-posta listelerinin üyelerini listelemek için kullanılır. Kullanıcı mevcutsa sunucunun tüm üyeleri listelenir. Kullanıcı mevcut değilse yine 550 no such user here tarzında bir hata mesajı döner. Burada bilmemiz gereken şey bir user yerine bir mail listesi vermemiz gerekiyor. Bunu bir grup gibi düşünebilirsiniz. Örneğin developer mail listesine ait üyelerin listesini istiyoruz ve bize cevap olarak 250 Emre, 250 Mısra, 250 Mehmet tarzında cevaplar geliyor. Öğrendiklerimizi Telnet kullanarak pratiğe dökelim. Bunun için Telnet IP adresi ve port olacak şekilde karşı tarafın SMTP sunucusuyla bağlantı kuruyoruz. 220 onay mesajını aldıktan sonra hello ile domain adresini belirterek hangi domain adresi üzerinde işlem yapacağımızı söylüyoruz. Evet, 250 mesajı geldi. Demek ki her şeyi doğru yapmışız. Şimdi verify kullanarak karşı tarafta bir kullanıcı olup olmadığını test edebiliriz. Gördüğünüz gibi karşı tarafta verify komutu kapatılmış. Dolayısıyla bu yöntemi kullanamıyoruz. Hemen recipient to yöntemini deneyelim. Yine telnet IP adresi port olacak şekilde bağlanıyoruz. Hello, inlanefreight, .hackthebox. Evet, bağlantımız başarılı bir şekilde sağlandı. Öncelikle mailin kimden geldiğini belirtmemiz gerekiyor. Bu yüzden mail from 2 nokta üst üste küçüktür emre@testmail.com yazıyorum. 250 OK mesajımız geldi. Şimdi RCPT to 2 nokta üst üste Fiona at inlanafreight.hackthebox diyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi OK mesajı geldi. Yani Fiona kullanıcısının olduğunu buradan anlayabiliriz. Şimdi bu yukarıdaki komutu olduğu gibi kopyalayıp düzenleyeceğim. Buraya Fiona değil de Marvin diyelim. Bunu kopyalayıp yapıştıralım. Unknown user hatası geldi. Dikkat etmemiz gereken şey bu komutların sırayla gönderilmesi gerektiği. Mail from demeden önce hello demeniz gerekiyor. Aynı şekilde recipient to demeden önce mail from demeniz gerekiyor ki doğru sonuçları alalım. Yoksa hata mesajıyla karşılaşırsınız. Maalesef expand'i deneyemeyeceğiz çünkü karşı tarafta expand'i test edebileceğimiz bir mail listesi bulunmuyor. Ama siz mantığı az çok anlamışsınızdır. Hemen hemen aynı şekilde işliyor sistem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.